Bunlar imam odası.
Süleymanlılardan yaşlı, emekli hocalar, müderrisler 40 gün çilehaneye çekilmeye, Ahmet Yesevi Hazretleri gibi yer altına girmeye ve Allah'a zikir yapmaya karar vermişler. Duydunuz mu? İçlerinde birçok hocalar var denildi ama kimler vardı? Seyfi Nalkan, Hüseyin Kumaş vesaire hocalar var olsa gerek, pek isimleri bilemedim. Neden girdiniz denilince ayet-i kerime okuyorlar. Ayet-i kerime Enfal suresi 9. ayet-i kerime. Estaizu billah. İz testagîthûne. Siz hani yardım ve zafer istiyordunuz ya Allah Teala'dan. Allah'ım bize medet ver, bize zafer ver. Şu iklim kanunlarından bizi kurtar. Şu Gazze'ye zafer ver. Artık kan ağlıyorlar ya. Diye hani dua ediyordunuz ya. Rabbekum, Rabbinizden zafer istiyordunuz. Medet istiyordunuz. Çocuklarımıza bu iklim kanunu ile ya da işte şu şu durumlar, vaziyetleri biliyorsunuz. Ormanları yakanlar. Bunlara karşı bir dur de ya Rabbi diye bir yalvarıyordunuz ya. Ne yapacağız diye. Festecâbe lekum. Allah Subhanahu ve Teala, ben size cevap veriyorum. Allah size cevap verdi. Ne diye cevap verdi? Enni mumiddukum, ben size yardım edeceğim. Ne ile? Bi elfi minel melaiketi. 1000 tane melek ordusu ile bak. Murdifin, ardı ardınca gelen melek ordusu ile. Peki bu ayet-i kerimenin sırrı sadece o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram ile savaştığı meydanlarda değil, o zamanda değil, o zamanda kalmadı sadece. O zamanda bitmedi, devam ediyor elbette. Mesela Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri İstanbul'u Hacı Ehrar Veli Hazretleri'nin getirdiği ordu ile fethetti. Evet, soruyoruz Süleymanlılara, niçin itikafa çekildiniz deyince diyor ki bizim Hazreti Üstazımızın bir kavli var idi diyorlar. Hangi kavli diyoruz? Evet, buradan söylediler. Süleyman Hilmi Tunahan Kaddesallahu Sırrahul Aziz şöyle anlatmış. Evrad-ı Şerife'yi okumaya başladığımda sadrımdan arı kovanından arıların çıkması gibi letaifimden arı gibi bir şeyler çıktığını gördüm. Evrad-ı Bahaiye'nin ruhanileri ile yer gök asker doldu. Anlıyor musunuz? Asker doldu. Yer gök. Yani Gazze'yi nasıl fethe ulaştırabiliriz diyorsak, bakın işte daha Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri daha dün Evet, asker doldu ve Allah Subhanahu ve Teala'nın inayetiyle ne olmuş? Asker doldu. İşte o zaman gelen düşmanlar da kaçmaya başlamış. Yani düşmanlar bu başı sarıklı nereden çıktı diye şaşırıp kaçmışlar diyor. Trakya böyle kurtuldu diyor. Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri Kaddesallahu sırrahul aziz. Yalan mı söyler haşa? Diyor bize o hocalar öyle diyor. Ben de anlamadım. Anlamadım derken Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri'nin kemalatını, tabi Mürşid-i Kamillerin kemalatını biz anlayamayız. Yani bizim vazifemiz otur Evrat-ı Şerif oku, Kur'an kursunu temizle, takvayı yap. Onlar yapar zaten bu işleri. Nasıl yapacak kendileri bilir. Hatta Süleyman Hilmi Tunahan Kaddesallahu sırrahul aziz Hazretleri şöyle buyurmuş. Benden ilk zuhur eden keramet bu idi. Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri Evrad-ı Bahaiye ile ilgili bir notu önce bir Fatiha, 3 İhlas-ı Şerif okuyup ilgili yerlere haber veriyoruz. Yani ruhaniyete hediye edildikten sonra daha okumaya başlamadan 70 bin ruhani hazır bulunur demiş. Hani işiniz gücünüz yok mu, vaazınız yok mu diye sorduğumuzda Süleymanlı hocalar dedi ki bir tanesi, bizim şu an dedi Gazze orada yanarken, katiller efendim çocukları dahi öldürürken az bir imanımız varsa gönlümüze sığmaz dedi ya da demesi lazım. Her hoca bunu söylemesi lazım değil mi? Yani mesela senin çocuğun Gazze'de ölüyorsa senin kitap yazmak gönlüne sığar mı? Sığmaz. Gönlüne sığmaz. Ahmet Yesevi Hazreti, yani tarikat ehli dediğin abi, amca ya da abla, tarikat ehli dediğin itikafa çekilir. İtikafa çekilir şeye, arbein çıkartır, arbein. Yani bir musibet olursa öyle bir Evrat-ı Şerif okursun, def edersin. Ama o musibeti def edemiyorsan, Gazze her gün ölürken ya da ülkemizde bu kadar bela, ya yetederraun ayet-i kerime ne diyor? Yani belaları yavaş yavaş göndereceğiz ki diyor Allah Teala. Belki tevbe tezerru, böyle çok yalvaracaksınız bana diyor. Alimler neden geçmişte hep itikafa çekildiler, 40 gün çilehaneye çekildiler? Çünkü millete gelen belaları def etmek o tarikat ehlinin vazifesi. Hani bazı cahiller tarikatlar kapatılsın diyorlar ya. <clears throat> Çünkü onlar tarikat ehlinin asli vazifesini bilmiyorlar. <clears throat> Şimdi işte hocalar asli tarikat ehlinin asli vazifesini bildirmeleri lazım millete. Hayır, millet bilsin bilmesin ama abi sen kendi vazifeni yapman lazım. Hocam sen kendi vazifeni yapman lazım. Evet bakalım yani şimdi vaffakan Allah mesela ne diyor orada? <clears throat> Allah bizi muvaffak etsin diyor. <clears throat> Bu cümle mazi sigasında geliyor.
Mazi sigasında söylenilen Arapçayı bilenler biliyor. İnşai böyle olsun diyen bir dua manasındadır. Bu haberimiz de inşaidir. İnşaidir. Evet, şimdi hocalar, itikafa çekilen hocaların arkasında kalanlar şimdi başkaları ne yapması lazım? Onların itikafa çekilenlerin duaları kabul olması için, itikafa çekilenlerin duaları kabul olması için neler yapmamız gerekiyor değil mi? Birinciden üç mekanını temizlememiz lazım. Kur'an kursunu, domuz kılı, zarar katkılı ekmek, ayçiçek yağı. Kendi sofranı da temizlemen lazım. Hani hocama dokunma, hocama dokunma dersiniz ya. Hocanıza sadakatinizi şimdi kendi sofranızı temizleyerek göstermeniz lazım. Hocama dokunma diyen fitneciler var ya. Aslında sahtekar değilsen kendi vicdanına bunu kanıtla. Hakikaten sadıksan. Boş versen şimdi mesela sen kendi kamil mürşidine, mesela Süleyman Hilmi Turan Hazretlerine sadakatin ne derece onu kendi vicdanına kanıtla. Yani şerli güçler ülkemize her taraftan saldırmış iken işte sağlık konusunda da saldırıyor, gıda terörü, ilaç sanayisi, ülkeyi bitirmeye çalışıyorlar. Marketlerden insanlar gıda alıyor. Marketleri kapatacaklar diyor siyasiler. Marketleri kapatacaklar. Tamam. Zaten çiftçiyi de bitirecekler. Millet aç kalacak. Onların derdi budur. Şerli kuvvetlerin. Ve böylece aç kalan insanlar yeter ki bana ekmek ver diye çok ucuza köle olarak çalışacak. Bunu istiyor. Nesilleriniz böyle o şerli kuvvetlere köle mi olsun? Bunun dur denilmesi için hocaların itikafa çekilmesi zaruri olduğu gibi milletin de o hocaların duaları kabul olması için kendi sofralarını o şerli kuvvet dediğimiz efendim küresel güçlerin Müslüman düşmanlarının ürettiği hazır gıdayı yemeyeceksin arkadaş. Çin şeyleri doğuruyor, Uygurları ve sen Çin'in tozunu yiyorsun. Yetmez mubah diyorsun. Yetmez Hısar'da onların ilaçlarını satıyorsun şerli güçlerin. Ya da Ardem marketinde o şerli güçlerin katkı maddesini satıyorsun. Bu ne rezalet? Bu ne rezalet? Buna dur demek lazım. Evvela sağlam fetvalar duyuracaksınız. Hazır gıda yasaktır kesinlikle. Niye? Yenhakumullah ayet-i kerimesi var ya. Çin'in tozu katılan tüm her şey haramdır, yasaktır. Bak gördünüz mü? Burada Gimdes'in ürününü bir tanesini bile alamazsınız. Niye?
Gimdes'te ne? Kadınların rehberi, hayatın rehberi diye Gimdes'te ablalar çıktı. Televizyona bilmem nereye. Ve benim evimde televizyon yok da şeyden YouTube'dan karşıma çıktı. Millete, kadınlara diyor ki keşke katkı tozları diyor Çin'den gelmese de kendimizde de üretilse diyor. Ya yengem diyor ki ben şu kadınları var ya diyor sopamla öyle bir dövecektim elime bir düşse diyor. Çin'den gelen şey Çin. Müslümanları doğrayan bir millet. Şu anda da doğramakta. Yenhakumullah ayeti kerimesiyle Müslümanları doğrayan <clears throat> İsrail'in malını yemek haramdır dedi hocalar, duyurdu. Sadece İsrail değil ki Müslümanları doğrayan, Çin de Müslümanları doğuruyor. İşte bak Özbekistan'ın yüzde bilmem 70'i mi bilmiyorum pazarlarını satın almış. Özbekistan'daki böyle hain rehberler büyük büyük pazarlarını vesaire mülkünü satmış Çin'e. Çin alay ediyormuş onlar böyle parayla kendi ülkesini satıyor diye. Bizim ülkemizde ne oluyor? Sen yarına hain birilerini terbiye etmek istemiyorsan ey ahali, yarının rehberleri, <clears throat> siyasi liderleri kötülüyorsunuz ya. Yarının siyasi liderleri bugün milletin kucağında, annesinin kucağında. İşte o çocukları, şimdi yarın kim lider olacağını bilemeyiz ya. Onun için tüm ahalinin sofrasını domuz kılı, zarar katkılı ekmek vesaire tüm şüphelilerden temizle diye hocalar haykırması lazım. Bir kısım hocalar itikafa çekilirse diğer kısım ne yapması lazım? İşte üç mekanını temizleyecek ve milletin sofrasını da temizleyecek. Bu da fetva ile olacak. Haykıracaklar hocalar, sokaklara dökülecek. Yani <clears throat> tarikat ehlinin vazifesi bu. Tarikat ehli kendi vazifesini unuttu. Tarikat ehli kitaplarda yazıyor. Ülkenin tüm sorununu tarikat ehli halletmesi lazım. Böyle mana aleminde. Ayet-i kerimede ne diyor? Allah Subhanahu ve Teala'nın indindendir yardım. Ve men nasru illa min indillah. Hani bazıları diyor ya öyle oraya buraya itikafa çekilmekle olmaz bu işler. İlla da dün birisi öyle saçma sapan zihniyetler var. İlla da asker gitmesi lazım Gazze'ye diyor. Yo niye? Bak Allah Subhanahu ve Teala ayet-i kerimesi Enfal suresi 10. ayet-i kerimede ne diyor? Ve men nasru illa min indillahi diyor. Nusret sadece Allah'ın indindendir. Sen oraya asker gönderip milletin çocuğunu illa da ölmesini mi istiyorsun? Yok. Semadan asker insin, sen de takvanı yap, sen de Allah'a kulluğunu yap. Ay gideceğiz diye yalandan haykırmak yerine, ay Gazze'ye gideceğiz diye kahraman kesilmek yerine önce bir düzgün, zaferi hak eden millet olmamız gerekiyor. <clears throat> Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri zaferi hak ediyor mu bu benim ordum diye orduyu imtihan etti ya hatırlasanız.
Hatırlarsınız. Neyini imtihan etti? Güzel silah atıyor mu diye imtihan etmedi. Babası zengin mi diye imtihan etmedi. Sabrını imtihan etmedi. Neyini imtihan etti? Takvasını. Namazdaki takvasını değil, gıdadaki takvasını imtihan etti. Üzüm bahçesinden götürdü askeri. Asker bir tane bile üzümün tadına bile bakmadı, ortaya çıktı. Kim üzümün tadına baktıysa tükrüğü şifa olur. Bilmem boyu kadar altın vereceğiz dedi. İşlerinden bir tanesi bile tadına bakmamış. Heh işte bu asker ile galip olacağız dedi. Ya da milleti de imtihan etti. Padişahım öbüründen alın, ben siftah yaptım, o daha efendim muhtaç dedi millet. Millet temiz lokma yiyecek ki zaferi hak edeceğiz. Oraya efendim Gazze'yi kurtarmaya, İsrail'i öldürmeye asker göndermekle o askerler ölüp gidecek. Niye? Niye öyle olacak? Çünkü tüm dünya İsrail'i destekliyor. Hayır, onun için de değil. Niye? Çünkü o askerin ana babası domuz kılı ekmeği yiyor. Zaferi hak etmiyor. Melaike inip de yardım edecek bir ordumuz yok. Melaike ordumuza yardım etmesi için, Allah Subhanahu ve Teala bizlere yardım etmesi için sofrası temiz olmamız lazım. Biz domuz kılı yiyen, domuz kokuyan bir kavim olduk hepimiz. Onun için her taraftan ülkemize şerli kuvvetler saldırıyor. Hocaların vazifesi, mesela Cübbeli Hoca dün dedi ya geçenlerde. Ay <coughs> eserimi bitirmem lazım. Eserim eserim dedi ya. İmam Rabbani Hazretleri ne dedi? Bahçemi çiçeklerimi sulamak için. Yani onu seviyorum. Yani eser yazmak, zikir yazmakla meşgul olmak isterim. Ama ümmet-i Muhammed yangın içerisinde. İnsafsızlık olur o yangını söndürmeden ben burada bahçe sularsam dedi ya. İnsafsızlık dedi. Cübbeli hocam insafsızlık dedi. Ey hocalar, çıkıyorsunuz, vaaz ediyorsunuz. Adı da Gazze kurtulsun. Niye sahtekarsınız ya? Niye sahtekarsınız? Cübbeli hocayı seviyoruz diyenlere söylüyorum. Sahtekarlıktır bu. Ben söylemedim değil mi? İmam Rabbani Hazretleri söyledi değil mi? İnsafsızlıktır dedi değil mi? La havle ve la kuvvete illa billahil azim.